Milattan yaklaşık iki bin yıl kadar önce Hazreti İbrâhim dünyaya geldi. Hazreti İbrâhim, karısı Hacer ile çok küçük yaşta olan oğlu Hazreti İsmail'i Filistin'den alıp Mekke'ye, Kâbe'nin bulunduğu yere götürdü. Onlara biraz hurma ve bir kap su bırakarak yanlarından ayrılıp Filistin'e döndü. O esnada henüz Kâbe yapılmamış, Mekke şehri kurulmamıştı. Etrafta ne insan, ne su, ne de hayat işareti vardı. Hazreti İbrâhim, eşi ve çocuğundan ayrıldıktan sonra Kâbe'nin bulunduğu yere yönelerek ettiği dua Kur'an'da şu şekilde bildirilmiştir. Ey Rabbimiz! Ben zürriyetimden bir kısmını senin kutsal evinin yanında tarıma elverişli olmayan bir vadiye yerleştirdim. Bunu yaptım ki Rabbim namazı kılsınlar, insanların gönüllerini onlara meylettir ve çeşitli ürünlerden onlara rızık ver ki şükretsinler. Yanlarındaki hurma ve su bittikten sonra Hacer çocuğunu olduğu yerde bırakıp bir can yoldaşı görebilmek ve birkaç yudum su bulabilmek ümidiyle Safa ile Merve tepeleri arasında gidip geldiği esnada Hazreti İsmail'in eşelediği topraktan zemzem suyu ortaya çıkmıştır. Bunun üzerine çıkan suyun yitip gideceğinden endişe eden Hacer, zemzem, dur dur diye bağırmıştır. Zemzem suyunun mucizevi yedi özelliği. bir. Yapılan araştırmalara göre mikroorganizma ve bakteri bulundurmayan tek su zemzemdir. Yani mikrobik hastalıklara karşı etkili olan florürleri bulunduruyor. iki. Diğer tüm sulara oranla çok daha fazla mineral barındırıyor, bu sebeple çok daha besleyicidir. üç. Açsanız açlığınızı, susuzsanız susuzluğunuzu gideren tek su. dört. Yüksek oranda kalsiyum ve magnezyum tuzu barındırdığından yorgun insanların yorgunluğunun gitmesini sağlıyor. beş. Alman kimyacıların yaptığı çalışma neticesinde normal bir su ile karıştırıldığında katıldığı suya baskın gelip bütününü mayalayarak diğer suyu da zemzeme çeviriyor. altı. Zemzem diğer sulara nazaran çok daha az kükürt bulunduruyor. yedi. Zemzem Araştırma Merkezi kayıtlarına göre zemzem kuyusundan saniyede sekiz bin litre su çekiliyor. yirmi dört saat boyunca su çekilip on bir dakika durulduğunda kuyu eski seviyesine geliyor.